Cuma gecesi cayır cayır kanalıma hoş geldiniz. Önemli bilgilerle karşınızdayım. Şöyle bilim adamı tarzında şöyle duruyorum. <laughs> Umuyorum ki keyfiniz yerindedir. Yeni yıla girdik. Doğum günüm için bir sürü mesaj geldi. Çok teşekkür ederim. kırk oldum arkadaşlar. Size bugün öyle bir konu anlatacağım ki bir erkeğin kalbini eriten üç mesaj. Bir erkeğin kalbini eriten üç mesaj, keyifli, lezzetli böyle videolardan ben de çok keyif alıyorum. Çünkü bugün ilişkiler sosyal medyada dönüyor. D M atıyorsunuz, yürüyen sırtlanlar var. Gayet iyi biliyorum çünkü Adil'e Sor uygulamasından bana mesajlar atıyorsunuz. Aynı zamanda olayın özü WhatsApp. Yani tamamen ilişkiler WhatsApp'tan yürüyor. Dolayısıyla bir erkeğin kalbini eriten üç mesaj, çok hızlı bir şekilde başlıyoruz. bir. Senden neden hoşlandığımı bilmiyorum. Bakın bu mesaj çok etkilidir. Bir adama şunu söylesen, senden hoşlanıyorum falan, bunlar çok geride kalmış mesajlar, artık kimseyi heyecanlandırmaz ama durup dururken ve henüz iki tarafta birbirine duygularını söylememişken, yani yeni bir tanışma var, bir flörtleşme var, böyle bir hafif kurlaşma var. Karşılıklı iki tarafta birbirinin beğenisini biliyor. Ama hiç kimse daha duygularını ifade etmemiş. Tam o sırada diyorsunuz ki, şöyle bir mesaj atıyorsunuz durup dururken. Ya seninle bir şey paylaşacağım. Senden neden hoşlandığımı bilmiyorum. <laughs> Bırak o çabalasın. Der ki ya şundan dolayı yakışıklıyım, işte zekiyim, ya bütün kadınlar zaten beni beğenir falan. Narsist herifler var ya, o kendisi bir sürü açıklama yapacaktır. Boşlukları doldursun yani. Fill in the blanks. Ama sizin bunu söylemeniz çok önemli. Çünkü bir, senden hoşlanıyorum demiyorsun. Kesinlikle rutin davranmıyorsun. Kesinlikle sıkıcı değilsin. Yaratıcı bir kadınsın. İkincisi de şu. Bunu bilmen lazım. Senden hoşlanıyorum ama nedenini ben de bilmiyorum. Acaba sende ne buldum? Acaba sende ne bulmuş olabilirim? Bu mükemmel bir çözümdür. Çok fazla mesaj geliyor şu anlamda. Ya adama bir duygum var, onun da bana bir duygusu var ama bunu çok da basitleşmeden, e, karizmamı koruyarak, duruşumu koruyarak adama belli etmek istiyorum duygularımı. Bunu nasıl yapabilirim hocam? Bu mesaj özellikle de alakasız bir sohbet içerisinde durup dururken yazarsanız çok etkili olacaktır. Senden neden hoşlandığımı <laughs> bilmiyorum. Bırak o kendisi düşünsün. İki, yanında olsaydım üç nokta. Bakın çok kısa ve öz. Kanalımı yoğun takip edenler şunu biliyor. Ben erkeklerle iletişim halindeyken asla uzatmayın diyorum. Sakın, hiç gerek yok. Yani böyle kısa mesajlar. Böyle üç noktayı çok yoğun kullanın. üç nokta çok önemli. Şunu yazacaksınız. Yanında olsaydım üç nokta. Bırak onun hayal gücüne. Çalışsın burada yani artık ne düşünecek, ne hayal edecek, nasıl bir sırtlan bilmiyorum. <laughs> Adamın tamamen hayal gücüne bırakacaksınız ama bunun sonu gelmez. Yanında olsaydım belki film izlerdik. Yanında olsaydım belki kitap okurduk. Yanında olsaydım belki de sevişirdik. Ne olabilir artık? Bin tane şey olabilir. Ama bırak bunu o kendi düşünsün. Onun kendi hayal gücünde olay nerelere gidecek artık kendisi bilir. Üç, bu biraz daha duygusal. Bu biraz daha duygusal. Güzel bir iletişim halindesiniz. Yaklaşık dört haftadır, altı haftadır veya iki haftadır tanışıyorsunuz. Yani bu başlangıç aşaması.
Seninle bir şey paylaşmam lazım diyorsunuz. Bu önemli bir şey. Seninle bir şey paylaşmam lazım. Uzaktayken yalnız hissediyorum. Ya bu nasıl bir mesaj biliyor musunuz? Şöyle, erkekler çok aşırı duygusallığı sevmez. Ya biliyorsunuz erkeklerde genelde en büyük eleştiriniz kadınların. Ya bu adam romantizmi bilmiyor hocam. Bu adam romantik tavırları bilmiyor. İşte hani bana o duygularını yansıtamıyor falan. Dolayısıyla çok romantizme girmeyin. Çok kısa ve öz olsun. Şöyle, e, uzaktayken kendimi yalnız hissediyorum. Bunun içinde şu var. Sana artık alışmaya başladım. Bunun içinde şu var. Ee, senin yanındayken iyiyim ama uzaktayken kötüyüm. Bunun içinde şu var. Ya keşke şu anda yanında olsaydım. Hepsi var ama onları söylemiyorsunuz. Sadece uzaktayken kendimi yalnız hissediyorum. Bu kadar. Çok kısa ve öz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bazı kızlar var WhatsApp'tan Dostoyevski mesajı gibi inanılmaz roman yazıyorlar. Yani uzun uzun. Sonra diyor ki adam cevap vermedi. Vermez çünkü gerçekten erkeğe bir şey anlatmak istiyorsan tek bir cümle, tek bir kelime. Hani diyoruz ya kelimelerin gücü, flört etme sanatında bunu diyorduk. Dolayısıyla son derece önemli. Bomba bir haberim var. Şu anda ilk defa bir videoda açıkça gösteriyorum. kırk plus itiraf hikayeleri. En sevdiğim şeyi yapayım mı? <laughs> Bu kitap cayır cayır doğum günüme yetişti çok şükür. altı Ocak'ta doğum günüm. Dolayısıyla kırk yaşıma girdim. Ve kırk plus itiraf hikayelerinde kırk yaşını aşmış insanların kendi hayatıyla ilgili itirafları var. Hepsinden yazılı onay aldım. Bunların arasında danışanlarım yok. O hikayelere yer vermem. Hepsi arkadaşlarım, çevremdeki insanlar. Bazıları ünlü. Yani bayağı medyatik insanlar. Ama itiraflarını paylaşmak istediler. Başka insanların hayatında bir pencere açmak için tabii ki hiç kimsenin gerçek ismi yok tabii ki. Hep böyle takma isimlerle paylaştım. Belki de tahmin edeceksiniz, ha bu acaba şu olabilir mi diye. Ama size şu kadarını söyleyeyim. Hikayeler size şunu gösterecek. Yeryüzünde yalnız değiliz. Aslında herkes benzer şeyleri yaşıyor. Günahlar, suçlar, cinsellik, bir sürü olay var. kırk plus itiraf hikayeleri kitap satan her yerde. Mükemmel bir hafta sonu diliyorum. Cansınız. Görüşmek üzere.